31 Mart yerel seçimlerine bir hafta kala Cumhurbaşkanı Erdoğan en büyük mitinglerinden bir tanesini gerçekleştirecek ve adres bu kez Ankara olacak. Esasen özellikle seçim zamanları büyük mitingler son haftalara bırakılır ve hatta yine ilçelere de ziyaretler gerçekleştirilir. Dolayısıyla bundan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir haftalık mesaisi oldukça kıymetli olacak. Bizler Ankara'dayız. Ankara'da hava oldukça soğuk ama buna rağmen şu anda vatandaşların yavaş yavaş miting alanına gelmeye başladığını söyleyebiliriz sizler için. Sahne boş ama önümüzdeki saat dilimi itibariyle burada hem müzik yayını başlayacak hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bekleyecek olan kalabalıklarda daha yoğun bir şekilde içeriye alınmaya başlayacak. Peki bizler bugün neleri konuşacağız? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verecek olduğu mesajlar muhakkak ki öne çıkacak ama yalnız olmayacağım. Yanımda konuğum var, Zehranur Aydemir. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok uzun zamandır siz de benimle birlikte yayını bekliyorsunuz. Biraz sizi üşüttük, kusura bakmayın lütfen.
Estağfurullah.
Şöyle bakacak olduğunuz etrafta pankartlar var. Bir yandan da siz zaten özellikle Ankara'daki süreci de çok yakından takip ettiniz. Bir hafta sonra Türkiye sandığa gidecek, oyunu kullanacak. Atmosferi nasıl görüyorsunuz özellikle Ankara için?
Ankara tabii Sayın Cumhurbaşkanımızı çok büyük bir coşkuyla karşılamayı bekliyor. Çünkü heyecanlı bir şey var. 14-28 Mayıs süreçlerini atlattıktan sonra aslında bizim de özlem gidereceğimiz en büyük günlerimizden, bizim için güzel günlerden birisi bugün. Ve bugün de Sayın Cumhurbaşkanımızı inşallah büyük bir mitingle, büyük bir kalabalıkla karşılayacak Ankara. Ankara Sayın Cumhurbaşkanımızı her zaman takip eden, her zaman onun heyecanıyla bekleyen bir topluluk oluşturuyor aslında. Bizler Ankara'da özellikle şu süreçte yerel yönetimlerde kaybettiğimiz 5 yılı bir daha kaybetmemek. Yani çünkü o 5 yıl kaybolunca bir 10 yıla bedel oluyor ve bekleyen, yavaşlayan bir dönemden geçiyoruz. Özellikle Ankara'da hizmete o kadar alışmışız ki altyapısından tutun da üst yapısına kadar pek çok hizmeti aslında Ankara'da Sayın Melih Gökçek döneminde, onun sonrasındaki dönemlerde biz almıştık. Ama bu 5 yılda Ankara'nın nasıl durağan olduğunu, sabit aslında sürdürülebilecek düzende olsa bile yetecek kadar olsa dahi şu an Ankara'da 5 yılın vermiş olduğu yavaşlayan bir başkent. Yani burası bir başkent olmasının verdiği bir şey var. Kalabalık bir nüfusu var. Yaklaşık 6 milyon nüfusu olan bir şehir. Genci çok fazla, kadını çok fazla ve bu şehrin artık yetmiyor, eksik kalıyor.
Özellikle büyük şehirler için, yani İstanbul mitingini İstanbul, Ankara mitingini Ankara gibi düşünmemek gerekiyor. Çünkü özellikle 6 Şubat depremlerinden sonra da ciddi göç alan şehirlerden bir tanesi haline geldi Ankara. Dolayısıyla buranın tercihi Buranın oy oranı esasen biraz daha Türkiye geneli açısından da bakacak olduğunda bir ortalama oluşturuyor. Bu yüzden de Ankara seçmeni aslında kıymetli. Burada yapılacak olanlar, sunulacak olan vaatler oldukça kıymetli. Peki Ankara bunları sizce sahada nasıl karşılıyor? Çünkü siz Turgut Altınok'la beraber de uzun bir iki aylık seçim süreci geçirdiniz. Sahaya gittiniz, esnafla tokalaştınız, kadınlarla sarıldınız, belki de çocukların sırtını sıvazladınız. Buradan dönüşler size nasıl hissettiriyor?
Turgut Başkanımız 18 Ocak'ta açıklandı. 18 Ocak'tan itibaren bugüne kadarki süreçte Sayın Başkanımız çok yoğun bir tempoda çalıştı. Sadece Turgut Başkanımız değil, 25 ilçemizin açıklandığı günden bugüne 25 ilçemizde Cumhur İttifakımızın her bir adayı sahada çok yoğun bir çaba sarf etti. Sadece adaylarımız değil, milletvekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız, bakanlarımızla ortak bir çalışma yapıldı Ankara'da. Girilmedik sokak, girilmedik mahalle kalmadı. Her mahallede bir program yapıldı. Özellikle şu an Ramazan ayının vermiş olduğu hani o zorluğa rağmen özellikle sahur programları, iftar programları, sahurla iftar arasında yine esnaflarımızla programlarımız, tematik buluşmalar, kadın programları, gençlik programlarıyla dolu dolu bir süreç atlattık aslında. Çünkü biz aslında Ankara olarak çok güçlü bir adaya sahibiz. Çünkü Turgut Başkanımızın özellikle 20 yıldır Keçiören'de yapmış oldukları, hayata geçirmiş oldukları sayesinde onu kimseye anlatmamıza gerek yok. Çünkü onun zaten Keçiören'de 20 yılda nasıl bir belediyecilik yaptığını herkes biliyor. Biz Turgut Başkanımızın bilgisi, tecrübesi ve deneyimiyle ortaya koymuş olduğu yol haritasıyla, vaatleriyle, projeleriyle aslında çok rahatça bir seçim süreci yaşadık. Çünkü anlatabildik. Ankara'nın eksiklerini çok iyi biliyoruz ve bu eksikleri giderecek vaatlerimizle seçim sürecine girdik.
Ankara için biraz da gri seçmenleri konuşalım mı? Neden böyle söylüyorum? Çünkü Melih Gökçek zamanında büyük oy alarak seçimleri kazanan belediye başkanlarından bir tanesiydi AK Parti için. Dolayısıyla demek ki sonrasında Mansur Yavaş'a doğru bir kayma yaşandı ve tercihler değişti. Şimdi biz biliyoruz ki AK Parti gri seçmen diyerek böyle bir sandık bazlı bir çalışma yürüttü. Yani bana daha önce oy vermiş ama son seçimlerde oy vermemiş seçmeni ben tekrardan nasıl kazanabilirim? Bu tarz seçmenlere yönelik olarak da benim bildiğim kadarıyla bir 14 milyon haneye ziyaret de gerçekleştirilmiş. Tamamı muhakkak ki gri seçmen değil ama çok kapsamlı bir çalışma yürütmüş AK Parti. Gri seçmen ne diyor? Yani ne olursa ben oyumu tamam tekrardan veririm diyor.
Şimdi seçmen şunu biliyor. Bu bir yerel seçim. Yerel seçimi genel seçimden ayıran bir farklılık var. Çünkü yerel seçimde şehrindeki hizmete bakıyor. Şimdi ben bir genç olarak öncelikle baktığım zaman 2019'da bu şehre verilen pek çok söz vardı. Yani ulaşımla alakalı sözler vardı, gençlerle alakalı sözler vardı, eğitimle alakalı, kadınlarla alakalı her mahalleye verilen sözler vardı.
Bir genç olarak benim için en büyük ihtiyaçlardan biri kütüphanedir. Teknoloji merkezleridir. Bugün Sayın Mansur Yavaş 2019'da her mahalleye bir tane kütüphane sözünü bırakın yerine getirmeyi, toplasanız bir tane sıfırdan yaptığı kütüphane yok. Yine teknoloji merkezleri yaptım dediği, yani bugün Ankara'nın her yerinde yaptım dediği şeylerle görüyorsunuz. Bir sürü afiş, bunu yaptı, bunu yapıyor, bunu yapacağız, bunu yapıyoruz. Ama bakıyorsunuz, ben özellikle seçmenimizin yapılanları takip ettiğini görüyorum. Yani ne demek istiyorum? Bakın Sayın Mansur Yavaş özellikle bu 5 yılda gençlere teknoloji merkezleri açtığını ifade ediyor ama 4 teknoloji merkezi açtığını ifade ediyor ve bu 4 teknoloji merkezinin şu an aktif olarak kullanılan bir tanesi bile yok. Aynı zamanda bunu işte açıyor, sonra başka bir yere devretiyor. Aynı şekilde yine kendi bölgemden örnek vermek gerekirse Lodumlu'da bir rekreasyon alanı yapıyorlar. Lodumlu rekreasyon alanını Ekim'de büyük bir görkemli şölenle açılışını gerçekleşiyorlar. Gidiyorsunuz, bakıyorsunuz, ya halı sahanın önünde kilitler var ve bu insanların artık tepkisini oluşuyor. Yine aynı şekilde bugün iftardan önce Ankara'da bir yerden bir yere gitmek çok zor. Ankara'da normalde bir yerden bir yere ulaşma süresi 20 dakikaydı. 20 dakikaya biz her yere ulaşırdık. Ama bugün asla bu böyle değil. Bugün siz sabah çıktığınızda uğrayacağınız trafiği maalesef bilemiyorsunuz. Aynı şekilde pek çok yaptım dediği, yapacağım dediği şeyi yapmamasını halk görüyor. Sonuçta bir belediye başkanı şehrin hayatını kolaylaştıran olmalıdır. Evet, gri seçmen diyoruz ama bu gri seçmen neyin yapıp neyin yapılmadığını çok iyi biliyor. Kimin yapacağını da çok iyi biliyor. Bugün gri seçmenin her birine şunu sorduğumuzda, ya işte Ankara'nın sorununu kim çözer? Turgut Altınok başkanımız çözer diyor. Ve sadece bu da değil. Bakın ya, birçok şu an seçim sürecinde açılışlar yapıyor ve gerçekten gidip baktığınızda, süreci takip ettiğinizde bunun böyle olmadığını görüyorsunuz. Ben birinci bölge, özellikle birinci bölgede 9 tane ilçemizden özellikle burada verilen vaatleri takip ediyorum. Ve bu takip ettiğim projeler gerçekten ne diyeceklerini beklediğim için sürmüyorum öne. Sonra bir bakıyorum sürdü, takip ediyorum, neler söylediler diyorum. Örneğin Polatlı'nın içme suyunda, yani bunu Gerede'den getireceğiz dediler, İvedik'ten getireceğiz dediler. Bırakın Gerede'yi, bırakın İvedik'i, Yenikent'ten getirdiler. Yenikent dediğiniz yer basınç problemi olan bir yer. Ve burada insanları mağdur etmenin peşine düşmeye gerek yok. Ya da insanlara yaptım diye kandırmaya gerek yok. Ankara halkı şunun farkında. Bize Kim hizmet edecek, kim yalan söyleyecek, kim algı yapacak? Biz bugün Ankara'da her yerde boy boy afişlerini görüyoruz. Boy boy. Yani hep az laf çok iş diyorlar ama maalesef hep laf hiç iş görüyorlar. Biz de bunu insanımıza anlatıyoruz. Ankara'mızda bütün adaylarımıza karşı bunun olumlu bir yankısı var.
Evet.
İnşallah Allah'ın izni 31 Mart'ta da sandıkta Ankara'nın ne karar vereceğini hep birlikte göreceğiz inşallah.
Çalışmalarınız da bir hafta daha devam edeceği için başarılar diliyorum. Artık son düzlük dediğimiz düzlüğe girdi AK Parti ve elbette ki tüm adaylar için geçerli bu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vereceği mesajlar da bu açıdan oldukça kıymetli olacak. Teşekkür ediyoruz bizler yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Ama elbette bununla sınırlı kalmayacak. Gün boyunca bizler burada olacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan ta ki kürsüye çıkana kadar ve mesajlarını verene kadar, sonrasında da yine konuklarımızla devam ediyor olacağız. Lütfen bizden ayrılmayın. Saat başına görüşmek üzere.